Merhaba arkadaşlar. Onur Miraç merhaba der misin anneciğim arkadaşlarına?
Merhaba.
Arkadaşlar bakın dün gece ne olmuş? Yağmur yağmış ve arabalarımız burada çukurda, havuzdayken çamura düşmüşler. Çıkamıyorlar. Şimdi onlara yardım edeceğiz. Öncelikle şöyle bir rampamız var. Rampa koyalım çünkü çıkamıyorlar. Bakın traktör patinaj takıyor. Şimdi kepçe tabii ki de burada çok güçlü. Kepçe ne yapacak? Çıkacak. Kepçe kassın buraları. Onur Miraç kurtarmamız lazım anneciğim traktörün tekerlerinin altındaki çamuru. Ah, traktör, ah artık hareket edebiliyor musun? Tır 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 tır. Birazcık daha kazmaya ihtiyacımız var.
Ben de böyle köpükken oynuyorum.
İşte oldu. Evet, onlar da çünkü köpüklü havuza gelecekler.
Ben de böyle köpükken oynuyorum.
Bakın böyle. Evet anneciğim, bak bunlar da köpüklü havuza atlayacak.
Bakın.
Geliyor. Tır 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 tır, traktörü kurtardık. Anneciğim dur bakalım atlasın. Hop, işte gitti. Artık sen burada yıkanabilirsin. Hadi anneciğim.
Alayım mı?
Diğerlerini de kurtaralım. Hepsini bir yıkayalım.
Alayım mı?
<gasps> Aa, Onur Miraç baksana turuncu araba çok zorlanıyor anneciğim.
Anne alayım mı?
Anneciğim dur bunu çıkartalım önce. Turuncu araba baksana çok suda kalmış. Ah iyi yaşa anneciğim. Şöyle açalım turuncu arabayı iyice. Turuncu arabanın kenarlarını açtık açtık. O kurtuldum. Cılılılıl. Ah çalışmıyor. Birazcık ittirmek lazım. Hadi kepçe yardım et ona. Aa, olacak galiba. Oluyor. Ah kurtuldu işte. Hadi bakalım o da çıksın anneciğim. Buradan çıkart anneciğim sen de.
Versene.
Tırırır rampadan. Şimdi bu rampadan da aşağı insin. Hadi kuzum. İşte o da köpüklü suya indi. Birazdan da onları fırçalayıp yıkayacağız. Ah şimdi kamyon devrilmiş.
Anne turuncu taksi kayboldu.
Aa turuncu suyun içinde kayboldu. Evet. Kamyon devrilmiş. Hadi kamyonu da kurtaralım. Dozer de gelsin anneciğim yardıma. Dozer de çünkü yolu açarak gelsin. İttir yolu açarak gelsin bebeğim. Ah, şimdi ikisi bir açsın. Anneciğim sen kamyonu burasından ittir. Ben de buradan ne yapayım? Şu çamuru kazıyım. Ah çok zorlanmış. Çok zorlanmış. Ah hadi anneciğim oldu galiba. Açtık yönünü. Buradan ittireyim ben. Sen de oradan dozerle ittir. İşte oldu. Hadi tır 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 tır. O da çıksın. Tamam. Şimdi bu gelsin.
Buraya kayboldu.
Dozer de geliyor. Hadi bakalım dozer. Şimdi sıra sende. Dozer de geldi. Şimdi kepçe gelsin.
Doğru köprünün altına dedi bak.
Aa, köprünün altına girmiş dozer. Kepçe de geldi. Hoppa. Hadi bakalım anneciğim. Şimdi bunları Evet, yıkayalım hadi. Al bakalım fırçayı.
Bunu alalım.
Anneciğim onu aldık, evet. Hadi bakalım. Yıka şimdi, fırçala. Fırçala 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 bütün arabaları. Fırçaladıklarını da bunun üstüne koy. Köpükle iyice fırçala. Oh, kepçe çok güzel yıkandı. Tertemiz oldu mu? Sonra da durulayacağız. Fırça. Anneciğim şurayı tut. Heh. Oldu. Hadi koy bakalım onu artık. Bakın kepçemizi gördünüz mü? Artık tertemiz oldu. Durulayacağız. Gidecek. Yaşasın. Kepçe çok mutlu. Anneciğim traktöre bakar mısın? Traktörü de yıka. Traktör çok çamurluydu. İyice bandır. Köpüklere yıka. Güzelce köpükleniyor. Oh, çok güzel oldu traktörde. Oh, fırçala fırçala fırçala. Tekerlerini de fırçala. Fırçala anneciğim. Fırçala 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 fırçala. Oh, güzelce bir fırçala. Tekerlerini de. Bakar mısınız? Onur Miraç tertemiz yaptı. Diğer tekerlerini de yap. Aferin sana. Bakın bu da pırıl pırıl oldu. Anneciğim göster bize traktörü de. Bakar mısınız arkadaşları? Hadi gel bakalım sen de buraya. Seni de koyduk. Şimdi sırada. Oo, bu ne Onur Miraç?
Dozer.
Bir dozer var.
Bak tepsisinde ne kadar çok köpük var.
Evet anneciğim, ne kadar çok köpük var kepçesinde. Evet, hadi iyice güzelce yıka anneciğim onu da. Bakın Onur Miraç ne yapıyor? Kepçeydi. Kepçenin içinde köpükleri de aldır anneciğim. Onu da fırçala. İçinde köpükler birikmiş bak kepçenin. Burasında bebeğim. Bak buraları da yıka. Oh, çok güzel oldu. Onu da koy şimdi anneciğim. Bu da oldu. Onu da yıka anneciğim. Aa, kamyonun içine de dolmuş. Bakar mısınız? Aa, evet. Onur Miraç kamyonu da yıkıyor.
Anne, kamyonun içine ne doldurdum?
<gasps> Ya aa, köpük doldurdun. İyice güzelce fırçala fırçala yap bakalım.
Döktü.
Döküldü, evet. Oo, bakın damperi de kalkıyor. Damperinin altını da yıka. İçinde yıka anneciğim iyice. Oh, çok güzel, tekerlerini de yıkadın. Aa, Onur Miraç bak buralarda anneciğim çamur var daha içinde. Onu fırçayla temizle anneciğim. Bize de göster ama burada temizle anneciğim. Heh. Şimdi bir de suya daldır, gider artık onlar. İyice çıkarttın çünkü. Oldu. Hadi onu da koy.
Anne, böyle doldurursan kamyonun kasasını o çıkar.
Evet anneciğim, çıkar.
Anne, bak.
Şimdi damperini kaldır, çıksın. Çıktı.
Tamamdır. Hadi bakalım şimdi turuncu arabayı yıka. Onu da koy. Bakın onu da koyduk arkadaşlar. Biz bütün arabalarımızı pırıl pırıl yaptık. Onu da koy. Oh çok güzel. Güzelce yıka anneciğim. Yıka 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 yıka. Oh çok güzel yıkandı. Turuncu araba, iş makinelerinin yanında senin ne işin vardı ya? Ben oynamaya gelmiştim ama yağmur birden bastırınca çıkamadım. Ay yağmur bastırınca turuncu arabada kalmış anneciğim. Yıkadın mı? Oo jantları tertemiz oldu Onur Miraç. Bembeyaz oldu jantları değil mi anneciğim?
Üstü de öyle.
Evet üstü de öyle çok güzel yıkadı Onur Miraç.
Altı öyle değil.
Evet altı siyah çünkü rengi ama altı da tertemiz oldu. Onu da artık koyabiliriz değil mi?
Evet.
Bakalım onu da koyalım diğerlerinin yanına.
Ben biraz daha yapacağım.
Tamam Onur Miraç birazcık daha oynayacak ama sen önce bir arkadaşlarına el salla.
Bay bay.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.